Hocam eminsin değil mi bu kalem olduğunu?
Evet, Hakkı amca on gün önce gelmişti bana. Boyun ağrıları vardı, düzenli gelirdi. Her geldiğinde de eşantiyon bir şeyler götürürdü benden. O günde bunlar yeni gelmişti. Muayenesini yaptım, oturuyoruz, tedavisi hakkında konuşuyorum. Baktım beni dinlemiyor. Gözü kalemlerde.
Eyvallah hocam. Kolay gelsin. Hadi.
İyi günler.
Sen yaptın değil mi lan bunu? Ha? Bitirdin lan cinayet büroyu.
Kendinize gelin.
Ne oldu müdürüm?
Yeni görevlendirme yazısı geldi. Harun, sen trafiğe, Hayalet, fotofilme, Akbaba narkotiğe, Eda, sen de çocuk şubede görevlendirildin.
Ne?
O nasıl iş ya?
Ya ben ne trafiğiyim? Hangi trafiğim ben ya? Ben trafikle ilgili müdürüm bir araba kullanmayı biliyorum o. A amirim ona bir şey var mı?
Yok, o yine açıkta. Sen yaptın lan. Sen yaptın lan bunu.
Doğru konuşun benimle.
Ha müdürüm, bu Hans cinayetinde kullanılan kalem bakkalın dükkanından alınmış. Katil geliyor bakkalı bıçaklıyor. Bu arada eşantiyon kalemi alıyor, yürüyor gidiyor. Onu da Hans'a saplıyor kesin.
Akbaba nereydi müdürüm?
Narkotiğe.
Ne?
Dur lan orada, dur yavaşla. Yavaşla. Yavaşla, yavaş. Sen ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun lan? Şu ver bakayım, ehliyet ruhsatı ver bana. Bu ne bu? Rüşvet mi veriyorsun lan sen bana?
Yok komiserim, rüşvet demeyelim ona.
Rüşvet demeyek zaten. on liraya bence de rüşvet demeyek. elli falan bir sıksaydın anladım da ondan lan.
Olsa canı sağ olsun komiserim.
Al lan. Al. Yaptırmayın, devam et. Devam et.
Allah razı olsun komiserim.
Cümlemizden abi devam et. Hadi. Hadi abi devam et.
İtfaiyecinin telefonu acı acı çaldı. Telefondaki ses evimiz yanıyor yetişin diye yalvardı. Siren sesleri çalmaya başladı. Üç itfaiyeci araca bindiler. Aliş de itfaiyeciydi. O da bindi. Yangın yerine doğru hızla ilerlemeye başladılar. Dadi dadi dadi.
Anne.
Canım. <laughs> Nasıl bıraktılar sizi sokaklarda?
Baktılar işte bu şekilde.
Ha yeter, ne vurdunuz amına koyayım ya? Ne biçim adamlarsınız oğlum? Konuşma lan, sen kimsin? Lan öyle sen kimsin falan, bunu kafana vurmayacağım. Konuşma lan! Lan ne konuşma lan? Kimsiniz lan? Seni sikerim bak ha. Çek lan! Kimsiniz lan? Sen kimsiniz?
Bari kayıp şahıslara falan verirlerdi ya. Vallahi hiç değil, kaybolan maybolan olursa gider onu bulurdum ya. Teşkilat ülkenin anasını satıyor. Her gün yeni bir olay. Elde makine oraya koştur, buraya koştur. Vallahi ben sıkıldım iyice ya.
Amirim vallahi ben çok mutsuzum. Ağlamaktan iş yapamıyorum. Zaten adım çıkmış burada. Böyle giderse ben işi bırakacağım.
Vallahi bana da çok az rüşvet veriyorlar. Ya ülkenin hali kötü durumda net. Onu anladım. Beş veriyorlar, on veriyorlar abi. Adam akıllı bir şey verse belki kafa karışacak da hiç ona fırsat da vermiyorlar. Bir de bütün gün güneşin alnında bekliyor. Vallahi sıkıldım ha.
Vallahi ben narkotikten memnunum. Bilsem daha önce geçerdim lan. Ay tamam ceset meset görmüyorsun, o bir tuhaf oluyor da. Başka şeyler görüyorsun abi, güzel oluyor.
Abi acaba diyorum milletin böyle bilgilenmesini sağlasak bir şeylerin önüne geçemez miyiz, engelleyemez miyiz ya?
Nasıl yapacaksın lan?
E Ilgın'la konuşalım. Gazeteci kız yok mu? Gidelim konuşalım.
He, medyadan medet umacaksın öyle mi lan? Siktir et lan, siktir et.
Abi öyle deme. Vallahi Ilgın bize yardım eder ya.
Ee eder. Başını eder.
Günaydın. Hala ilgileniyorsanız Barış Görkem'in adresini buldum.
Nasıl buldun?
Barış birkaç kez vize için başvurmuş. Alman konsolosluğuna ikinci bir adres bildirmiş. Ama ilk başvurusu reddedilince ikinci adresi kayda almamışlar.
He. Ne yapalım lan? Bakalım mı?
Bakak abi ya. Vallahi bakak ya. Biz cinayetçiyiz ya. Atsalar da satsalar da biz cinayetçiyiz. Cinayet biz olmuşuz yani.
E nasıl yapacağız bu işi?
Nasıl nasıl yapacağız? Gideceğiz alacağız lan.
Değil mi ya? Sonuç olarak hala polis değil miyiz ha?
Yani gerçi benim kaybedecek bir şeyim yok tabii. Ama sizin var.
Vallahi benim şu hayatta kaybedecek tek şeyim Eda. İşte bir de sizler. Annem de var bir de. Babam var. Ka- kardeşim. Benim bayağı vardı abi yani ben varım yani.
Vallahi ben gelirim abi.
Hadi lan hadi.